Bir de Balkan Günlüğü Gazetesi'ne bakalım. Şimdi Türkiye'de yerel gazeteler önemli. Balkan gazeteleri, Orta Doğu'daki gazeteler, bunların hepsinin bir önemi var. Türkiye biliyorsunuz, Balkanlar bizim hemen yanı başımızda. Zaten Türkiye'de de çok sayıda Balkan göçmeni kardeşimiz, arkadaşımız var. Orada da ne olup bittiğini bilmek lazım. Balkan Günlüğü Gazetesi de bu manada önemli bir işlevi yerine getiriyor. Onlar ne atmışlar? 20 Temmuz 2020 Pazartesi Balkan Günlüğü Gazetesi'nde Barış Güvercini bir kez daha havalandı. Nerede? Kosova'da. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Kosova Başbakanı Abdullah Hoti, Brüksel'de AB Yüksek Temsilcisi Joseph Borrell ile bir araya gelmişler ve hem Sırbistan hem de Kosova arasındaki meseleleri konuşmuşlar. Kuzey Makedonya'da Yapabiliriz ittifakı dönemi başlamış. 15 Temmuz şehitleri Balkanlarda da anılmış. Balkan ülkeleri Arnavutluk, Kuzey Makedonya ve Hırvatistan'da 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında anma törenleri düzenlenmiş. Hemen altında da Bulgaristan'da Radev hükümetin istifasını istiyor. Bulgaristan Cumhurbaşkanı Rumen Radev bir haftadır devam eden hükümet karşı gösterilere ilişkin de hükümetin istifasını istemiş. İşte böyle Balkanlarda ne olup bittiğini bilmek lazım değerli izleyiciler. Bulgaristan, Yunanistan, Makedonya, Kuzey Makedonya, Kosova, Sırbistan, Karadağ, Montenegro. Buralarda ne olup bittiğinin hepsini bilmekte fayda var. Çünkü bizim yanı başımızda olduğunu bilelim. Buradaki o her olay da bizi ciddi bir şekilde etkiliyor. İtalya'da da mesela gene Balkan Günlüğü Gazetesi'nde Sırbistan, Karadağ ve Kosova'ya seyahat yasağı gelmiş. Herhalde bu koronavirüsten dolayı olduğu belli. Balkanlar bizim hem canımız hem de Osmanlı'dan beri bakiyemiz.